Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle biliyorsunuz işte Driving Class yani araba sürme oyunu diyor. Orada arkadaşlar ben bir şey denedim, gerçekten oluyor. Hele sizde olmayan arabalar ama bu mesela tuşa basınca olmuyor ama mesela şu arabada oluyor. Bak. Ya şu Porsche şey. Bak. Bakın. Bu arabada şu videoyu izlerseniz ve bu arabada bu videoyu izlerseniz, yani buraya tıklarsanız size bir 15-20 hatta 25 dakika da olabilir. Ama o kadar uzun olacağını sanmıyorum ama 10-15 ya da 20 diyeyim size arkadaşlar. İzliyorsunuz yani izlemezseniz yani soru da sormuyor. Böyle öyle bekletirseniz siz o sırada başka bir şeyle uğraşıp gerçekten oluyor arkadaşlar. Ama bu video, yani bu izleyeceğiniz video sonunda ben başka bir yani tabletimden denemiştim, oldu gerçekten. O yüzden arkadaşlar ben şimdi o videoyu başlatacağım ve videoyu yani bizim şimdi çektiğimiz yani benim gerçek çektiğim videoyu durduracağım. Başlangıcı böyle işte arkadaşlar. Hadi. Video bitince görüşürüz.
There is only one story that closed the divide sin caused.
Evet arkadaşlar sonuna geldik. Yani burası sonu komple sonunda.
Getting to know this all-loving God starts today and continues forever.
Yani komple
For God's story never ends.
videoya gidiyoruz.
You can make God's story the foundation of your life even now by admitting your need for God's rescue,
Hadi. Buralarda çok sevmiyorum ya. Çok az kaldı.
asking forgiveness for your sin, trusting in Jesus Christ alone to rescue you, following Jesus in faith from this moment on. This is God's story. Will you make it yours?
Bitti arkadaşlar. Tamam, buralar çok önemli değil. Evet arkadaşlar sonra continue diyor. Gördüğünüz gibi arabayı kazandık. Şimdi Chevrolet'te de aynısını yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şunu bir yapalım. Evet arkadaşlar bitti gördüğünüz gibi. Continue diyelim. Bakın arkadaşlar kameramız da geldi. İlk bir şununla ilerleyelim. Bu çok güzel oluyor. Ben tablet hesabımda denemiştim.
Ha, çok iyi. Ya hocam. Hadi üstü açılma sesi çok güzel. Diğer şeyden daha iyi. Diğer Lamborghini'den daha iyi açılıyor. Bak şurada bakın. Bakın arkadaşlar açıyorsunuz. Evet, çok iyi. Şu an açacağım. Of abi çok iyi ya. Of bak bak ya. Bak be uy çok iyi. Aha frene basın hala durmuyor. Hı. Ya arkadaşlar ben buranı daha güzel yapacağım. Şöyle. Hı. Bu arada Bugatti Breile'den daha iyi egzoz sesi. Hocam. Hı. Bagaj da var. Evet arkadaşlar şuradan girelim. Hiç video çekerken buradan girmemiştim. Yani daha önce girdim de tabii ki sizinle video çekerken girmemiştim. Hadi arkadaşlar 20 aboneye ulaşmak istiyorum. Lütfen abone olun. Ve like atmayı unutmayın. Yani hedefim 50 ya da 100 fark etmez. Ama şu anda 19 aboneyim bu video çektiğim esnada. Yani şu an baktığımda 19 aboneydim. Lütfen abone olun. Yalvarıyorum. Az daha çarpalım.
Hı. Kapatalım. Aga biraz kasıyor gibi. Ha, iyi de geldi. Tablet tabi daha büyük ekran. Sen telefondan çektiğin için küçücük ekranda çok şey oluyor. Tabletimden de çekerdim de adam gibi şey yok. İlerleyelim. Aynalar çok kasıyor. Oyun çok kasmıyor da. Hız göstergesi hiç kasmıyor. Bak bunlar mesela çok kasıyor. Tuşlar. Yani tuşlar bazenleri oyun ilerleyen orta ekran biraz kasıyor. Aynalar bayağı kasıyor. Tablette daha iyi çıkıyor. Çok güzel. Arkadaşlar Chevrolet'i de başka çektiğim bir videoda. Ne yapayım ben şeyi arayı bilerek hızlanacağım. 140'la gittim. Sen. Abi nasıl oldu? <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu özelliği lastik şey yapmıyor. Biliyorsunuz. Şimdi Chevrolet'in şimdilik ben bunu bir arabayı süreyim. Başka yani araba sürüyorum 5'te şey yapacağım. Chevrolet'le oynayacağım. Ama 10 dakika falan yaparım arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi Driving City'ye gideceğim. Yani şu course ya. Yani şu şey yer vardı ya. Hep ilk doğduğumuz yer ve arkasında öğrenme yeri vardı. Oraya gideceğim arkadaşlar. Aa canlandı birden ekran. Çok değişik. Kasmayı bıraktı galiba. Yani biraz bıraktı gibi. Abi çarptım. Heh. Evet, tamir edelim gidelim. Dindon. Tövbe estağfurullah. Hı. <laughs> Buradan gideceğim. Aklıma bir yerden gitmek geldi. Arkadaşlar bu arada bilmeyenler için söyleyeyim. Buraya geliyorsunuz ya, burada bir tane hediye kutusu var. Ama oraya girmemeye dikkat edeceğim.
Bak arkadaşlar şurada bir hediye kutusu var. Buralarda bir yerde hediye kutusu var arkadaşlar. Ama ben aldığım için Bugatti Bolide'yi, o yüzden bana bir şey yapmadı. Ama almayanlar için söylüyorum Bugatti Bolide'yi. Burada Bugatti Bolide var. Hediyesi var. Şu otoparkta da Bugatti Bolide hediyesi var. Ay Bugatti Bolide diyorum. Motosiklet. Aklıma buradan dümdüz gideceğiz. Aklıma bir yer geldi. Birazdan dönüş olacak şöyle. Görürsünüz nereden geldiğimi. Ne yapacağımı. Tabii ki az önce gittiğim yerden girdim. Ama niye ekran çok karardı? Arkadaşlar ben ekranı biraz şey yapıp geliyorum. Evet, ekran açtım. Evet arkadaşlar. Şuna biraz açtım da araba çarpmış buraya. Bu arada arkadaşlar yani kuzenim video çekmiş. Kuzenimin kanalının adı Yiğit de. Ama Yiğit Özdemir yazınca çıkıyor arkadaşlar. Lütfen onun kanalına da abone olmayı unutmayın. Lütfen. Galiba Survival 1 adlı bir video yüklemiş. Az önce bildirimlerde gördüm. Dur ben nereye gidecektim? Şuraya. Abi ne çarpıyorum be. Neyse. Gelin şuraya gidelim. Abi yanınızdan McLaren geçiyor. Siz hem de eze eze. <laughs> Yandaki arabalar eze eze geçiyor. Çünkü McLaren var bende. Durmuyor. Hı. Arkadaşlar ben uçağa girmeyi göstermiş miyim hatırlamıyorum. Ama bir gün çekeceğim bir daha. Yani çektiysem bir daha çekeceğim ama çekmediysem yani bilmiyorum. Yani çektim mi çekmedim mi hatırlamıyorum şu anda. Geç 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 geç. Hı.
Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Yorumlar çok güzel olmuş abi yazın. Görüşürüz.